Evet, hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, Y K S iki bin yirmi üçün Fatih kanalına hoş geldiniz. Bugün geometri çalışacağım. Ee, yine üçgenler açıkenar bağıntılarını. Ee, ondan sonra bir Miray'dan sayı problemlerini çözeceğim. Bugün son gün. Sonra farklı bir problem konusuna geçeceğim. Ondan sonra da eğer hala yorulmadıysam bir Türkçe denemesi çözeceğim. Türkçe konu çalış-, çalışmaya başlayacağım. Ee, Türkçe konu çalışması da bittikten sonra belki paragraf çözerim ya da matematik denemesini tekrardan kontrol ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, kontrol ederken tekrardan videolarını çekeceğim. Şimdiden teşekkür ederim.